Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere araçlarımızın aküsü nasıl değiştirilir ile ilgili bir video hazırlayacağım. Aracınızın aküsünün ebat ve ölçülerini mutlaka bilmeniz gerekiyor. İkinci konu ise hangi kutup başlarından söküp hangi kutup başlarını takmanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Sizin için bu işlemi yapmak toplasanız iki dakikanızı alacaktır. Şimdi videoyu fazla uzatmadan direkt ee, akü sökme ve montaj işine geçelim arkadaşlar. Akünün kapağını aldık. Şuradaki başlığı on numara anahtar tutuyor arkadaşlar. Bir, bu kutup başını ayırdınız arkadaşlar. Sonra diğer kutup başını ayırdınız. Bunu da bu şekilde ayırdınız. Ve üçüncü olarak da şuradaki sabitleme vidasını sökmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da bunu da söktükten sonra akünüz tamamen boşa çıkacaktır. Sabitleme aparatını da buraya şöyle çıkartıyorsunuz. Ve şu anda akünüz tamamen boşta arkadaşlar. Geri esneterek akünüzü yuvasından bu şekilde çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şu iki tırnağı mutlaka akünüzü geçirin. Bu iki tırnağı geçirdikten sonra diğer öndeki sabitleme aparatıyla da akünüzü kilitleyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar yeni aküler açılırken bakın üzerinde özellikle hava tıpalarını montajdan önce çıkarın denen bir ibare mevcut. Bu ibarede her aküde değişebilir yer olarak biz de bunu dikkate alarak sakın unutmayın, bunlar akünün havalandırma kapakçıklarıdır arkadaşlar. Bunları mutlaka çıkarmalısınız. Eğer çıkarmazsanız başınıza gelecek olanlardan siz sorumlu olursunuz. Aküyü hazırlıyoruz. Akünün şu kutup başı korumalarını kenara aldık. Akümüzün havalandırma tapalarını söktük. Akümüz kullanıma hazır hale geldi. Akümüzü dikkatlice alıp Akünüzü oturtturdunuz. Eksi kutup başını ilk önce monte ediyorsunuz. Daha sonra artı kutup başına geçiyorsunuz. Artı kutup başına. Artı kutup başını da bu şekilde yuvasına oturtturdunuz. Şöyle elinizle ilk yuvaya bırakırsanız sizin için daha iyi olur. Bu şekilde de akünüz yolculuklar esnasında oynamasın, titreme, yalpalama yapmasın. Zira bu aküye de zarar verir, aracınıza da zarar verir. O yüzden sabitleme, kilitleme mandalını normalden bir tık daha fazla sıkmanız gerekiyor ve kontrol etmeyi unutmayın. Akünüzün sallanıp sallanmadığını ve gördüğünüz gibi gayet sağlam oldu ve sağlıklı oldu. Şuradaki yuvaları kontrol edersiniz. Ve evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bizler akü montaj işimizi bitirdik. Sizler de videomu izleyerek bu şekilde gayet güvenli ve emniyetli bir şekilde akünüzün değişimini yapabilirsiniz. Aracımızın üzerinde hiçbir malzeme bırakmam, bırakmadığımızdan emin olduk. Şimdi aracımızı çalıştıralım, bakalım herhangi bir sıkıntı var mı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim. Ve gördüğünüz gibi aracımız çalıştı arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Her şey çalışıyor. Ben daha önce kutup başı söktüğümde camlarımda problem çıkmıştı. Kutup başını söküp değiştirdiğimde bu camlarım aynen yine bu şekilde yapıyordu ama birkaç gün sonra düzeldi. Bakın sürekli bu şekilde gidiyor. Ama bu gelip geçici bir durum arkadaşlar. Bu düzelecek. Araç kendi kendine bunu düzeltecek. Aracımız çalıştığına göre akümüzü demek ki doğru takmışız. Yaptığımız her işlem doğruydu. Hiçbir yanlışımız yok. Evet arkadaşlar, akü değişimiyle ilgili benim sizlere verebileceğim, gösterebileceğim video bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olarak bildirimlerinizi açık bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum, saygılar.